Artık ifşalarımı almayı bırakın. Yeter lan. Her yerden ifşamı alıyorsunuz. Yeter. Su da soğukmuş. Düştüğümü alıyorsunuz. Birisi var ya, denize sörf yaparken koymuş beni. Yetmemiş bir de her yere montajlıyorsunuz. Ta eski gym videolarımı da almışsınız. Çok soğuk lan. Bu su niye soğuk? Oh! Fırsat bulan her yerden ifşamı alıyor. Almayın. Almayın. Yeter artık, kafayı yiyeceğim. Psikolojim bozuldu lan. Artık ifşalarımla edit bile yapıyorlar. Her yerde videomu paylaşıyorlar. Yeter oğlum bak. Yeter. Yeter, ben kafayı yiyeceğim. İfşalarımı paylaşmayın artık. Aa! Çok soğuk.
Belki de şarjın bitti ya da biz bittik.